Bazen hayat, anlamlandıramadığımız olaylarla doludur. Karşımıza çıkan zorluklar, geciken dualar, beklenmeyen kayıplar. İnsan bu tür anlarda sorgulamaya başlar. Neden ben? Bu kadar dua ettim ama neden olmadı? Allah benim dualarımı duymuyor mu? İşte tam da burada insanın en büyük sınavı başlar. Allah'ın planına güvenmek. Peki bu güven nasıl olmalı? Kul, Yaradan'ın planına nasıl teslim olmalıdır? İşte bu soruların cevabını ararken sizi ilahi bir yolculuğa davet ediyorum. Büyük bir ilahi planın içindeyiz. İnsan aklı her şeyi anlamak ister. Fakat bazı hakikatler vardır ki sadece yaşanarak öğrenilir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah şöyle buyuruyor: Siz bir şeyi sevmeyebilirsiniz. Halbuki o sizin için hayırlıdır. Bir şeyi sevebilirsiniz, halbuki o sizin için şerdir. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bakara iki yüz on altı. Bu ayet, insanın sınırlı bilgisine karşılık Allah'ın sonsuz ilmini ve hikmetini vurgular. İnsan hayatındaki her şeyi hemen anlamaya çalışır. Ama o an için kötü görünen bir şey belki de gelecekte büyük bir nimetin kapısını açacaktır. Çünkü Allah her şeyi bizden daha iyi bilir. Düşen yaprak bile bir plan dahilindedir. Bir ağacın dalından kopan bir yaprak, Allah'ın bilgisi ve izni olmadan düşmez. Öyleyse hayatınızdaki kayıpların, değişimlerin, beklenmeyen olayların da bir anlamı olmalı değil mi? Bugün bir kapının kapanması belki de yarın daha büyük ve güzel bir kapının açılması içindir. Ömer bin Abdülaziz, bir işin sonucunu hemen anlamaya çalışma. Allah onu en doğru vakitte sana gösterecektir der. Allah'ın işine karışmadan sabırla bekleyenler, gün gelir hikmetin sırrını çözerler. Hikmet, sabır ve güven. İmam Gazali der ki, her şeyin görünen bir yüzü vardır. Bir de Hakk'ın nazarında gizli hikmetleri. Sen bugün zorluk içinde olabilir, hayatın seni sınadığını düşünebilirsin. Ancak bu büyük bir planın küçük bir parçası. Sen farkında olmasan da Allah seni daha güçlü, daha bilge ve daha olgun bir kul yapmak için çalışıyor.
Hazreti Musa ve Hızır kıssasındaki büyük dersi bilirsiniz. Kur'an'da anlatılan Hazreti Musa ve Hızır kıssası. Musa Hızır'a eşlik etmek ister ama Hızır ona sabredemeyeceğini söyler. Sonra da üç olay gerçekleşir. Bir gemiyi deler, bir çocuğu öldürür, yıkılmak üzere olan bir duvarı onarır. Hazreti Musa her seferinde bu olaylara karşı çıkar. Fakat sonunda öğrenir ki gemi zalim bir kralın el koymaması için delinmiştir. Çocuk ailesine kötülük getireceği için Allah tarafından alınmıştır. Duvarsa yetimlere ait bir hazinenin korunması için tamir edilmiştir. Burada büyük bir ders var. İnsan olaylara sadece dışarıdan bakar. Fakat Allah her şeyin iç yüzünü bilir. Bu yüzden olan bitene hemen tepki vermek yerine bu da bir hikmettir diyebilmeliyiz. Bir adam bir adada tek başına kalır. Gemi battığı için oraya sürüklenmiştir. Haftalarca dua eder. Ancak bir türlü kurtuluş gelmez. Açlıkla, yalnızlıkla mücadele eder. Bir gün bulduğu birkaç dal parçasından küçük bir kulübe yapar. Yağmurdan ve rüzgardan korunmaya çalışır. Ama bir sabah uyandığında kulübesinin yandığını görür. Gözyaşları içinde bağırır. Allah'ım, bana bunu da mı layık gördün? En küçük sığınağımı bile elimden aldın. Tam o sırada ufukta bir gemi belirir. Sahile yanaşan denizciler adama seslenir. Dumanı gördük ve buraya geldik. Yardıma ihtiyacın var mı? Adam o an anlar. Yanan kulübesi aslında onun kurtuluşu için bir işaretti. İşte böyle Allah'ın planı bizim kavrayışımızın ötesindedir. Bugün seni üzen şey yarın seni kurtaracak olabilir. Peki Allah'ın planına güvenmek için ne yapmalıyız? Sabretmek. Allah sabredenleri sever. Onun verdiği her imtihanın bir sebebi vardır. Bu yüzden sabretmeliyiz. Elinden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakmalısın. Allah'a tevekkül etmeliyiz. Anlamaya çalışmak yerine kabul etmek. Bazen olayların sebebini hemen göremeyiz. Kabul etmek ruhu rahatlatır. Şükretmek. Şükredenler Allah katında daha çok nimetle karşılanır. Bu yüzden çokça şükretmeliyiz. Duanın gücüne inanmak. Duaların gecikmesi kabul olmadıkları anlamına gelmez. Her şey en doğru zamanda gerçekleşir.
Bırak Allah'ın planı işlesin. Sen ne kadar çırpınırsan çırpın, suyun akışı Allah'ın elindedir. Bazen dalgalara karşı yüzmek yerine akışa güvenmek gerekir. Çünkü O her şeyi en güzel şekilde düzenler. Ve unutma, sen bu büyük planın küçük bir parçasısın. Ama Allah seni unutmadı. Sana en hayırlısını vermek için bekliyor. Onun planına güven. Çünkü O seni senden daha iyi bilir. Şimdi sizlere Hacı Bayram Veli'nin tasavvuf ve ilahi aşk üzerine söylediği, insanın Allah'a olan teslimiyetini ve kaderine duyduğu güveni anlatan sözlerini paylaşacağım. Aşk oduna yanmayan gönül, hak yolunda serin kalır. Aşk, kişinin kendi benliğinden vazgeçip Hakk'ın iradesine ram olmasıdır. Hak'tan gelen her şey güzeldir. Dert bile lütfu ilahidir. Sabır aşkın anahtarıdır. Sabredene aşkın kapıları açılır. Kul Allah'a güvendikçe dünyaya dair endişeler gönlünden silinir. Tevekkül aşkın kapısını aralamaktır. Kendini ona bırakan asla kaybolmaz. Aşkla yanmayan gönül hak nuruna mazhar olamaz. Allah'ın takdirine razı olan her nimeti ondan bilir ve her haline şükreder. Aşık sevgiliye güvenendir. Hak aşığı ise Allah'ın yazdığı kaderi hoş görendir. Allah'ı bulan her şeyi bulur. Allah'ı kaybeden her şeyi kaybeder. Gönlünü Hakk'a bağlayan dünya ateşine yanmaz. Gerçek aşk rızaya razı olmaktır. Allah ne yazdıysa güzeldir. Kulun muradı olmaz, Hakk'ın muradı olur. O kuluna en güzelini verir. Teslimiyet aşkın en yüce mertebesidir. Seven sevdiğine teslim olandır. Tevekkül ehli Hak'tan geleni hoşnutlukla kabul eder. Allah'a aşık olan dünya sevgisinden sıyrılır. Hak aşıklarının sığınağı yalnızca Allah'ın merhametidir. Aşık sevdiğine güvenir. Hak aşığı Allah'ın hükmüne rıza gösterir. Aşk vuslatın ilk adımıdır. Sevgiliye güvenmeyen ona ulaşamaz.
İman, güvenmek ve teslim olmaktır. Allah'a güvenen asla kaybetmez. Dünya fanidir, aşk bakidir. Baki olana gönül ver. Kalbi Allah sevgisiyle dolu olanın dünyaya dair korkusu kalmaz. Allah kulunu sever ve onu en güzel yolla sınar. Sabır gösteren aşkı bulur. Sabırsız gönül aşkın sırrına eremez. Dünya fırtınalı bir denizdir. Ancak Allah'a güvenen sığınılacak limanı bulur. Hak'tan gelen her şey hayırlıdır. Onun işinde kusur aranmaz. Seven sevgilisine şüphe duymaz. Allah'a iman eden onun hükmüne razı olur. Tevekkül ehli başına gelen her hali Allah'tan bir lütuf olarak görür. Aşık için en büyük imtihan sevgilinin hükmüne rıza göstermektir. Allah'a inanan başına gelen her şeyde hayır görür. Dert ve bela aşk yolunun gülüdür. Sabırla bekleyen onun kokusunu duyar. Allah'a tevekkül edenin yolu hep açıktır. Kendini Allah'a bırakan yolda kaybolmaz. Aşk varlığını yok etmektir. Hak yolunda var olan ancak kendini kaybedendir. Kul Rabbine itimat ettikçe kalbi huzura erer. Dünyanın derdi Allah sevgisiyle azalır. Gönlüne Allah sevgisini koyan başka sevgilere muhtaç olmaz. Aşkta şüphe olmaz. Allah'a güvenen sonsuz bir aşkla sever. Allah'ı bulan dünyanın kayıplarına üzülmez. Allah'a teslim olan dünya yükünü sırtından atar. Hak aşığına dert, haktan gelen bir misafirdir. Kalbin Allah sevgisiyle yanıyorsa dünya ateşi sana zarar vermez. Tevekkül, Allah'a tam anlamıyla güvenmek ve kendini ona bırakmaktır. Gerçek aşk, sevgilinin verdiği her şeyi güzel görmektir. Kalbinin sahibini tanıyan dünya gamından kurtulur. Allah'a güvenen için hiçbir yol karanlık değildir. Aşk, başına gelen her şeyin Allah'tan olduğunu bilmektir. Allah'a gönül verenin kaybedecek hiçbir şeyi yoktur.
Sevgi ve teslimiyet olmadan aşk olmaz. Allah'ı seven, ona güvenendir. Tevekkül edenin dünyası da ahireti de huzur bulur. Bırak dostum, Allah'ın planı işlesin.